O yüksek şuraya gel oraya.
Olmaz, sen abına gel.
Bana dedi al orada dedi ya, orada ne alacaksın daha ağacı ağacı oraya.
Ha, çayım mı var ya? Biz emeceğiz, bizim çayımız.
Devrimi ne yaptın sen? Adam kayboldu ya.
Hasat başladı işte, vatandaş çayını topluyor. Gerçi bizim burada fazla miktarda bir çay yok. İnsanlar bıraktı çayı. İşçilik pahalı, maliyet yükseldi. Hani bırakamıyoruz işte, bir alışkanlık ama fazla da çok bir getirisi yok. Hani fiyat konusunda da yorum yapmak istemiyorum. Çünkü biz çay bölgesi değiliz. Bunu artık Rizeliler daha iyi bilir. İşte devam ediyoruz bakalım hayırlısıyla. Perşembenin iklimi Giresun şeyden farklı olduğu için, daha fazla güneş aldığı için çayın kalitesi Rize çayından çok daha iyi. Hatta insanlar işte çay alıp yapıyorlar kendileri. Bu çayı içiyorlar. Bizim bu çevrede insanlar alıştılar. Çay iyi ama işçi var, sıkıntısı var. Köyde genç nüfus yok. İnsanlar gurbete kaçıyor. Şu anda şu çaylıkta çalışan insanların yaş ortalaması 60. 10 sene sonra ne olacak? Yani 15 kişiyi bir araya toparlayamıyoruz. İşçilik sıkıntı. Cumhur başladı. Yılmaz, ezan biter.
Fındığın yanında ek olarak çay işi yapılıyor ama eskisi kadar kalmadı. Bu işi yapan çok azaldı. Bunun nedeni artan maliyetler ve işçilik, en azından işçi bulunamaması. Arkadaşların dediği gibi zaten şu andaki yaş ortalaması bile 60 civarında. 3-5 sene sonra çay toplamak için 10 kişi bir araya gelemeyecek. Ama çayımız kaliteli.
Şimdilik devam ediyor. Biz de arkadaşlara yardıma geldik sayılır.
Nasıl gidiyor abi hasat? Fındığa göre.
Hasat gayet iyi. Mevsimden dolayı biraz geç kaldı. Güneş olmadığından dolayı. Ama şu anda gayet güzel. Devam ediyor.
Bugün itibariyle başladınız. Kaç gün daha sürer abi?
Bir hafta içinde Perşembe bölgesindeki çay hasadı tamamlanır.
Fındığa göre nasıl peki abi? Toplaması, hasadı?
Toplaması fındığa göre daha şey, günübirlik topladığını veriyorsun. Kurutma vesaire, patoza verme derdi yok. Eğer işçi bulabilirsen o açıdan fındığa göre daha rahat.
Kalite olarak da
Kalite olarak da Perşembe çayının Karadeniz bölgesinde iyi kalitede olduğu söylenir. Çoğu da tercih ediyor. Güneş aldığından dolayı o şekilde. Seneye sırf senin yüzünden şeyi değiştiriyorum.
Hasat bu sene biraz zayıf. Hava şartlarıyla beraber biraz ondan zayıf oldu.
yağışlı olduğu için değil mi?
Efendim yağışlı olduğu için bir de sis, duman çok oldu. Soğuk gitti. Ondan oldu. Ortalama 1,5 ton oluyor.
Fiyatlar nasıl abi bu sene?
Fiyatlar 11.30.
Yaş çay değil mi?
Evet. Perşembe çayı daha sağlıklı oluyor. Daha güzel oluyor. Nezih oluyor. Fındıktan iyi yani şu anda.
Kalite olarak güzel değil mi?
Evet.
Peki hasat kaç gün sürecek abi Perşembe genelinde?
Perşembe gelende bir hafta anca sürer. Bir haftayı geçmez.
Bu ilk hasat değil mi başta?
Evet, bu ilk. İkincisi Temmuz'da oluyor. Temmuz'un sonunda. Üçüncüsü de Eylül.